Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit'ten her açıda yakışıklı pozları. Burak Yılmazın son Instagram paylaşımı hayranlarından tam not aldı. Yeşil saçlarında fotoğraflarını ard arda paylaşan oyuncu adetin her açıda yakışıklı olduğunu ispatlayar gibiydi. Dağınık saçlarıyla dol haliyle dikkat çeken oyuncu paylaşımıyla 20 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabında kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Sliktaşlı Kahreiyevçin ile mükük bir birlikteliği olan oyuncu hem iş hem özel hayatında istikrarlı duruşuyla adından söz ettiriyor. Ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda basının önünde şu sözleri söylemişti. Başarı hepimiz için o kadar önemli ki herkes kendisi için başarılı olmak için uğraşıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmak mümkün değil.